Ispanağı çok severim. Yeşil yaprakları var. Uzun. Temel Reis abimden öğrendim faydalarını. Yo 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 yo. Demiri var içinde. Her türlü vitamini var. Ve ben bütün sebzeleri çok severim. Ama ıspanağın yeri bende başka. Yo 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 yo. Aa, bit, bitti. E, nasıl buldunuz? Hmm, bayıldık Paçacığım, çok güzel. Aa, gerçekten beğendiniz mi? Sözlerini ben yazmıştım. Ispanağı çok severim de o yüzden. Aha, çok güzel olmuş. Bayıldık, tebrik ederiz. Ee, şey, e, şimdi sizin de var mı acaba böyle hmm, kendi gezegeninizdeki ya da işte duyduğunuz sebzelerle alakalı böyle şarkılar falan var mı? Hı? Ben de şimdi sizi dinleyeyim. Aa, tabii ki var. Tabii ki söyleriz şimdi sana da. Hmm. E, ben de başlıyorum. Bir sesimi ısıtayım. Do, re, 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 mi, Kırt kırt kırt, kırt kırt kırt, kırt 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 kırt. Ben turuncu bir havucum, boyum upuzun. Ben turuncu havucum, boyum upuzun. Çok vitaminliyim, her gün yerim. Çok vitaminliyim, her gün yerim. Kırt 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 kırt, kırt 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 kırt, kırt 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 kırt, kırt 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 kırt. O, oo. <laughs> Bitti bu kadar. Çok güzel, vay canına. Havucu ben de çok severim. Bayıldım. Tebrik ederim. Şak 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 şak. Aa, e, senin var mı peki mavi saçlı kız? Hı, tabii ki benim de var. Şimdi söylüyorum, sıra bende. Başlıyorum. Do, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, re, mi. <clears throat> Ben bir elmayım, yeşil ve kırmızı kabuklarım vardır benim. Ben bir elmayım, yeşil ve kırmızı kabuklarım vardır. Çok vitaminliyim ben, herkes sever beni ve ben sadece elmayım. Elma, elma, elma. Şak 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 şak. Aa, çok güzel olmuş elma. Bayıldım.
Ya siz gerçekten harikasınız. Aha, sen de öylesin Paçacığım. Hepimiz harikayız. Hepimizin farklı farklı yetenekleri var. Aa, e, evet doğru doğru, ben e, şey biraz daha kendimi geliştirmek istiyorum bu konuda. Evet, kendimizi geliştirmek çok önemli. Ders alabiliriz. Sonra farklı insanlarla tanışabiliriz. Birbirimizle böyle fikir alışverişi yapabiliriz. Aa, evet evet, ben sizden şu anda çok şey öğrendim. Biz de senden çok şey öğrendik. Oo, ben şimdi böyle biraz daha sesimi ısıtayım. Acaba başka neler yapabilirim? Hangi sözleri söyleyebilirim? Neler, rap mi yapsam sadece? Yoksa böyle um, sizin gibi mi yapsam? Ee, bilemedim şu anda. Ay e, kafam karışıyor ama neyse, ben öğreneceğim. Öğreneceğim ben. Şarkı söylemek çok güzel bir şey. Evet, utanılacak bir şey değil. Şarkı söyleyebilmeliyiz. Aa, görüşmek üzere. Şey nasıl yapacaktık ya? Ben bir dakika, kafam karıştı. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, mi, do, e, mi, fa, sol, la, si, do, do, re, mi, fa, sol.